Gaziantep Sanayi Odası Yönetim Kurulu üyesi ve Gaziantep Sanayi Odası Mesleki Eğitim Merkezi Yönetim Kurulu Başkanı Ali Can Koçak, Mesleki Eğitim Merkezi'nde sektörlere yönelik örnek ve öncü projelerin hayata geçirildiğini, Gaziantep sanayisini geleceğe hazırlayan çalışmalar yürütüldüğünü ve bunun yanında nitelikli istihdam olanakları sağlandığını söyledi. Koçak, Gaziantep Sanayi Odası ile Mesleki Eğitim Merkezi ihtiyaç duyulan meslek kollarında düzenli eğitimler vererek işletmelerin kalifiye personel sorunlarına çözüm üretmek, firmaları birçok konuda bilgilendirmek ve danışmanlık yaparak gelişimlerine katkı sağlamak gibi önemli misyonlar üstlendiğini kaydetti. Gündem Gaziantep haber sitesini takip ederek bizlere destek olduğunuz için teşekkür ediyoruz.
Uh, uh, uh. Hey, true, bet that up for the track. We gonna take it to the top, and that's the truth. Truth hurts. <laughs> Ha ha.